Arkadaşlar herkese merhabalar. Herkese mutlu bir gün diliyorum. Bugün şimdi aklımdaki kişiyle ilgili anlık enerjilerde aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Bir bakmak istiyorum. Akıllarında, kalplerinde sizinle ilgili ilişkilerinde ne yapmak istediklerine ve sizden gizlenenlere bakmak istiyorum. Bu açılımı beğeniyorsunuz biliyorum. O yüzden de böyle bir açılımla tekrardan sizlere yardımcı olmak istiyorum. Bugün bu kartlarımı kullanmak istedim. Bakalım. Alayım kartlarımı. Önce kartlarımı karıştırayım. Aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili aklındakiler, kalbindekiler, yapmak istedikleri ve gizlenenler nelermiş? Bir onlara bakalım. Aklınızdaki kişinin aklından geçenler, kalbinden geçenler, sizinle ilgili yapmak istedikleri ve sizin bilmedikleriniz, sizden gizlenenler. Evet, şimdi Lenormandlarımdan da destek alacağım. Aklınızdaki kişilerle ilgili bakalım neler duyacağız. Şu kalp kartlarından da almak istiyorum. Evet. <clears throat> Şöyle açalım. Öncelikle aklımdakileri bir anlatayım. Ondan sonra yavaş yavaş geçeceğim. Şimdi aklınızdaki kişi aslında bir terk edişle ilgili. Bu siz de terk etmiş olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de sizi terk etmiş olabilir. Burada terk eden biri var. Bir terk edişle ilgili tekrardan yeni bir şans istediği ya da kadersel zamanların yaklaştığını hissettiği bir durumun içerisinde aklında, zihninde bu terk ediş ve bununla ilgili bir yıldız kartı çıktı. Yani bir şans isteme noktasında gibi görünüyor. Çünkü bugüne kadar yaşanan şeyler her neyse Bunlarla ilgili aslında önünü de aydınlatmış, belki de kendini bir şekilde bilince çıkartmış, kendi yolunu bir şekilde bulmuş birinden bahsediyoruz. Bu noktada sizden belki de tekrar bir şans isteyecek olabilir. Çünkü burada da belirsiz olan, artık böyle gün yüzüne çıkmamış bir takım durumlar varmış. Bu durumların artık ortadan kalkması gerektiğini ve bir buluşma istiyor olabilir. Sizinle tekrardan bir konuşmak istiyor olabilir. Bir buluşma gerçekleştirmek istiyor olabilir. Burada inandığı bir şeyler var. Yani burada bu yolun sonunun aydınlık olduğuna inandığını görüyoruz. Aklından geçenler bunlar. Peki kalbinde neler var? Şimdi şöyle aslında kalbinde bir çocuk teması çıktı. Bu çocuk sizin ortak çocuğunuz olabilir, kendi çocuğu olabilir ya da birlikte bir çocuk yapmak istiyor olabilirsiniz. Kalpten istediğiniz bir şey olabilir birlikte. Ya da kendi çocukluğu, kendi içindeki çocukla şu aralar ilgileniyor olabilir. Çünkü birazcık geçmişe özlem de var burada. Yani sizi çok özlüyor olabilir. Sizinle paylaştığı günleri hala hatırlıyor olabilir. Ama kalpte bir güçlenmek istediğini görüyoruz. Burada bir güce gelmesi lazım. Yani güçlenip bir şekilde şimdi burada farklı senaryolar da var. Onları da anlatacağım arkadaşlar. Güçlenip bir şekilde ayağa kalkıp resmiyette belki bir takım şeyleri dökmek istiyor olabilir ama burada adaletsiz giden her ne vardıysa aranızda bu konuları çözmek için de bir takım olasılıkları düşündüğünü burada görüyoruz. Yani burada adaletsiz olan bir takım durumlar olmuş. Yani belki bir haksızlığa uğradı ya da size bir haksızlık etti. Yani bu noktada bununla ilgili bir takım olasılıklar düşünüyor ama geçmişi çok özlüyor ve güçlenmeye çalışıyor gibi çıktı kalpte. İkinci senaryo arkadaşlar, burada eğer aklınızdaki kişi çocuklu bir kişi ise kendi çocuğuyla ilgili gücü ele almak istiyor olabilir. Burada bir adalet ve bir devlet dairesi durumu var. Belki velayet davası gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani velayet davası olsun, mahkemelik durumları olsun, boşanma davaları olsun. Bir takım bu tarz durumlara birazcık aslında kalbinin daha çok çalıştığını görüyoruz ama burada bir özlem kartı var. Bir şekilde özlüyor da, yani özlem duyduğu da bir evrede gibi görünüyor. Peki kalpte size karşı olan duygularına bir kart çekmek istiyorum. Burada size karşı ne hissediyor?
Bir kart daha alacağım. Aslında bir takım şeyler onun canını çok sıkmış, yakmış olabilir. Gerçekten kalpte bir üzüntü durumu söz konusu burada. Belki sizinle olan ilişkisinde bir şeyler yolunda gitmemiştir ve sizi kaybetmiş olabilir. Balık kayıp gitmekten de bahseder çünkü. Ya ben onu kaybettim, aslında ben onunla mutlu olmak istiyordum. Tekrar bir çiçekler kartı, hani bir özürle ve burada 30, 30, 31 diye gidiyor kartlar. Yani bir tamamlanma isteğiyle artık ben şu güneşi bir doğurmak istiyorum. Ve burada ne gibi engeller varsa önünde o engelleri de aşmak istediğini görüyoruz. Sizinle ilgili zaten güneş kartı olumsuz olan kartları yutar. Yani o yüzden bu engeller her neyse bunları aşmak istediği ve artık mutlu olmak istediği, belki de bir özürle bir çiçekle gelmek istediğini, burada kalpten istediğini görüyoruz. Peki yapmak istedikleri, burada bir yolculuk yapma isteği olabilir. Aranızda mesafe olabilir. Aynı şehirlerde yaşamıyor olabilirsiniz. Aynı ülkelerde yaşamıyor olabilirsiniz. Ama burada gerçekten aşk var arkadaşlar. Burada karşılıklı bir aşk var. Bir ruh eşliliği bağlantısı da olabilir. Burada bir iyileşme başlamış zaten. Bir takım durumlar belki de iyileşmeli aranızda. Çünkü bir şeyler bitmiş aslında. Ve bu biten şeylerle ilgili bir plan program içerisinde tekrar, yani çünkü burada bir takım hayaller var. Bu hayallere ulaşabilmek adına da o planların, programların yapılması gerekiyor. Yani burada aşk için belki de bir yol kat etmek istiyor olabilir. Aşkla ilgili bir yolculuğa çıkılacak olabilir. Ya da bu sizin aranızdaki ruh eşliliği durumu varsa burada bir ruhsal yolculuktan da bahsediyor olabiliriz. Çünkü burada bir iyileşme başlamış. Yani bu ruhsal yolculuğa çıkmak istiyor olabilir. Peki sizden sakladığı şey ne? Gizlediği, sakladığı şey kalbi aslında bir böyle kafesin içinde tuttu. Ama kalp çakrası burada çalışıyor arkadaşlar. Kalp çakrasında herhangi bir problem yok. Yani sizi aslında seviyor. Belki size bunu yansıtmıyor. Sizden bir şans istiyor. Sizinle bir şekilde alma verme dengesinde bir bozukluk yaşandıysa ya da sizin ya da aranızda artık sizin mi onun mu bir haksızlığa uğrayan bir taraf varsa orada hak teslimatı olması gerektiğini düşünüyor ve bu konuda gerçekten de bir takım planlar yapıyor. Yani burada bir adım atacak ve kararlı davranacak gibi görünüyor. Hatta o adımda belki de bir özür gelebilir sizden. Yani önünüze diz çöküp ya ben özür dilerim, bana bir şans daha ver. Bu sağlam yapıyı artık böyle sonsuza kadar şu çapayı atalım ve devam edelim diyeceği bir noktaya gelmiş olabilir aklınızdaki kişiler.
Peki, aldım, kabul ettim. Bunları bir alıyorum. Peki önümüzdeki süreçte aklınızdaki kişinin sizinle ilgili yapmak istedikleri nedir? Neler yapmak istiyor bu ilişkiye dair? Size bir adım atacak mı? Ay, kartların hepsi gitti. Size bir adım atacak mı? Aranızda bir iletişim kopukluğu varsa bu iletişim kopukluğu giderilecek mi? Bu konuyla ilgili de bakalım önümüzdeki süreçte neler olacak? Yine Lenormandlarımdan destek almak istiyorum bu kartlara. Aklınızdaki kişiler gerçekten şans istemek için size duygularıyla adım atacak gibi görünüyorlar arkadaşlar gelecek süreçte. Yani yıldız kartı ve kupa şövalyesi çıktı. Duygularını bir şekilde gelip size aktaracaklar. Yani sizi seven biriyle karşı karşıyayız. Ve burada bir şans isteme noktasındalar. Güce gelmeye çalışıyorlar. Ciddi anlamda bir güç toplamaya çalışıyorlar. Eğer bir dişiyseniz sizi çok çekici buluyor olabilirler. Ya da erkekseniz aklınızdaki kişi biraz daha dişil enerjisi yükselmiş bir şekilde ve güçlenmiş bir şekilde de karşınıza çıkacak olabilir. Burada aranızda belki din farklılıkları, işte ülke farklılıkları ya da ne bileyim bir takım mezhep farklılıkları olabilir ya da hayata bakış açınız birbirinden farklı olabilir. Ama bu noktada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada Aziz kartı aslında geleneksel bir yapı içerisindeki baba figürünü veya koca figürünü anlatır bize. Burada bu noktada eğer yurt dışı bağlantılı bir durum varsa bu noktada sizinle belki de bir yuva kurmak için bir takım düzenlemelere girecek olabilir. Haç kartı aynı zamanda bize üzüntüden bahsettiği için baba figürüyle alakalı bir konuyla ilgili bir üzüntü yaşanabilir. Yani burada baba figürü devrede gibi görünüyor. Buraya bir kart çekeceğim. Bir saniye bir bakalım.
Arkadaşlar burada bir buluşma olacak. Yani artık gelecekle ilgili bir takım kararlar alınacak ve şu belirsiz olan, sis perdesi arkasında kalmış olan, netleşemeyen konular artık bir aydınlığa kavuşacak gibi görünüyor. Ama buradaki üzüntüye <coughs> bir kart çekmek istedim. Bu sanki haç kartı bir üzüntüyle alakalı. Zaman verdi, ev verdi. Sanki burada arkadaşlar ben şöyle aile büyüğü gibi algıladım bunu. Yani belki bir aile büyüğü, evin içinden bir aile büyüğü, bir takım sözleriyle sizi incitecek olabilir. Yani bir kırbaç ve süpürge vardır burada. Negatif sözler, negatif enerjilerden de bahsederiz burada. Yani burada bir aile büyüğünün belki de sizi incitecek olacağını ve üzecek olacağını düşünebiliriz ama burada bir zaman kartı verdi. Yani bu bir zamana da bağlı. Yani zamanla bu durum belki iyileşecek ve bir hane içerisinde belki de bir araya gelecek de olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da karşı taraf sizin eşiniz olmasını istiyorsanız, bir aile yapısı içerisinde aynı yuva altında kalmak istiyorsanız, bu konuda sizi belki de incittiği, üzdüğü bir takım durumlar olduysa, bu sizi üzdüyse bir müddet sonra bunlar düzelecek ve siz aynı çatı altında birleşecekmişsiniz gibi de bir görüntü var. Zaten burada da hani bir şekilde önümüzdeki süreçte bir <clears throat> buluşma, görüşme olacak ve bir takım şeyler <clears throat> aydınlanacak gibi görünüyor. Çok affedersiniz. Sesim çatallanıyor. Siz şu süreçte aslında bir bekleme evresindesiniz. Eğer dişil enerji iseniz, erkekseniz arkadaşlar karşı taraf sizi bekliyor. Yani burada yatağına yatmış bir adam ve ona çiçek uzatan da bir kadın vardır. Burada her iki tarafta belki bir müddet bazı şeyleri oturtturmak için, aslında ne yapıp ne yapmayacaklarına karar vermek için bir süreçten geçmiş olabilirler ama burada bekleyen de, yani her iki tarafta bekliyor gibi de görünüyor açıkçası. Bekleme sürecinde gibi ama bakın yıldız kartını yine verdi. Yani burada bir şans doğacak. Bir şekilde kadersel bir döngüye giriyorsunuz. Hem eril enerji hem dişil enerji kendi enerjisel formlarında, yani eril enerji eril enerjisini yükseltmiş, dişil enerji de dişil enerjisini yükseltmiş bir şekilde önümüzdeki süreçte karşımıza çıkıyor. Burada bir mesaj, bir iletişim, bir mesajlaşmayla hayatınızın artık ne yöne gitmesi gerektiğine karar verip o arabaya oturup o arabayı sürecek bir durumdasınız. Yani kendi yolculuğunuza çıkabilecek bir durumdasınız. Bu mesaj veya bir kağıt bekliyorsunuzdur belki bir yerden. Bu kağıtla birlikte ya da mesajla birlikte, mektupla birlikte siz kendi hayatınıza bir yön verme noktasına geleceksiniz gibi görünüyor. Ve burada sizi ikilemde bırakan bir takım durumlarla ilgili de aslında bir zafer elde ediyorsunuz. Yani kılıcınız artık havaya kalkmış. Yani belki de bu kararı alıyorsunuz. İkileme düştüğünüz konu her neyse belki de bu görüşmeden sonra o kararı alıyorsunuz. Bir karar alacaksınız burada ve bugüne kadar ilişkiyle ilgili bakıyorum şu anda. İlişkiyle ilgili bugüne kadar elinizi kolunuzu bağlayan her ne vardıysa artık bu iplerinizden bir özgürleşiyorsunuz ve sizi kurtarmaya gelen de biri var burada. Ve bu noktada sanki şans artık sizden yana dönüyor gibi görünüyor. Burada gerçekten bir takım durumlardan kaynaklı olarak belki de kırdığı, üzdüğü durumlardan, yıktığı kalplerden, yani ne derler? Yıktığı durumlar, kırdığı kalplerden dolayı üzgün olan biri var. Yani gerçekten çok üzülen biri var ve hani hiçbir şey yapamıyor gibi ama duygularıyla da bir yandan sizin hayalinizi kuruyor olabilir. Size belki de gelip sizi bir takım durumlardan kurtarmaya çalışacak da olabilir. Ya da içinde bulunduğunuz o çıkmazdan sizi çıkaracak gibi görünüyor olabilir. Çünkü burada kılıçların kralı çıktı. Yani kılıç kralı gerçekten kararlı bir insandır. Bir karar alıp şimdi ayı bize hem ruh eşliliğinden bahseder hem güçten bahseder. Bir karar alıp artık güçlü bir şekilde belki de karşınıza çıkacak olabilir. Ve nitekim artık kararını almış, geceleri uykusuzluğu varsa, pişmanlığı varsa, bütün o etrafındaki onu boğan, onu üzen, onu yoran bütün pişmanlıklarından bir ders çıkarmış ve etrafında negatif enerji barındıran her ne varsa onlara karşı kılıcını kuşanmış, sadakatle ayağa kalkacak birini görüyoruz biz burada. Peki. Aldım, kabul ettim. Yani önümüzdeki süreçte bir hareketlilik durumu söz konusu, duygularıyla bir şans istemeye gelen ve romantik duygularla, yani burada hem kadın hem erkek romantik duygularla bir beklemededir. Burada hem eril enerji hem dişil enerji güce gelmiştir. Kendi enerjisel alanlarında güce gelmiştir. Yani burada hem eril enerji hem dişil enerji gerçekten duygularıyla ne derler? Duygularıyla enerjilerini bir arada yönetebilecek bir forma gelip sanki bu yolculuğa çıkabileceklermiş gibi görünüyor. Aldım, kabul ettim. Güzel çıktı. Peki.
Size bir de melek mesajı çekmek istiyorum arkadaşlar. Sizin bu süreçte ne yapmanız lazım ve ne kadar bir süreç içerisinde bir buluşma gerçekleşecek, geleceğe dair planlar yapılacak onu soracağım. Bir buluşma gerçekleşecek, evet kartı geldi ya da içinizden geçirdiğiniz herhangi bir soru varsa ona da cevap olarak gelmiş olabilir. Meleklerinize sorun diyor. Kendinize belki edindiğiniz bir melek varsa meditasyonlar esnasında bazı arkadaşlar bunu yapıyorlar. O meleklere sorup kendi iç sesinizden de belki bu cevabı bulabilirsiniz. Bu süreçte lütfen pozitif kalın dedi. Bir yıl içerisinde dedi arkadaşlar. Uzun bir süre verdi. Bir yıl içerisinde dedi ama nedense benim çok da bir yıllık bir mevzu yokmuş gibi hissediyorum. Meditasyon cevapları verecek diyor. Dediğim gibi bir meditasyonda cevap alabileceğinizi söylüyor. Burada da birkaç ay içerisinde dedi. Demek kolektifte bazıları için bir yıl içerisinde, bazıları için de birkaç ay içerisinde olayların seyri değişecek arkadaşlar. Aldım, kabul ettim. Bugünlük açılım bu kadar. Biraz kısa bir açılım oldu. Ama bence sorulara cevap bulunabilecek nitelikte de bir açılım oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizi çok öpüyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olup beğendiyseniz de beğen tuşuna basarsanız beni de çok mutlu edersiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.